Artık açmasın gerekiyor. Tamam mı? Sen basket oynamaya devam edeceksin herhalde.
Ben basketbol
Ne oynuyorsun? Çok özür dilerim.
Onu bıraktı şimdilik
Ne zaman?
Yüzmeye gidiyor. Yani okulu bitirince bıraktı.
Ne kadar oldu bırakalı? Tamam, devam edecek ya. Bilmesi gerekiyor. Sonrasında güneş karşıları çok önemli.
Ya kapalı şey olabilir mi? Hani mayo
Tabii. O bölge kapalı olacak.
Kızımın kalbinde delik vardı. Biri büyük, biri küçük olmak üzere. Daha önce bir sürü doktora gittik. Çoğu yere gittik. En sonunda hocamız koltuk altından kapatabileceğini söyledi. Biz de hocamızı tercih ettik. Hocamız da kendisi Manisa'ya geleceğini söyledi. Biz de o burada olduğu için buraya gelip operasyonu başarılı bir şekilde yaptı. Sağ olsun. Buradaki gerek doktorlar gerek hemşireler hepsi çok ilgilendi. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
10 yaşındayım. Ağustos'ta <laughs> 11'e gireceğim. Ben Bursa'dan Manisa'ya geldim. Benim kalbimde iki tane delik vardı. Bir tanesi küçük, öbürü büyüktü. Büyük olan 6 milim kadar filanmış. Bu yüzden ameliyat ile kapatmak lazımmış. İkisi ayrı yerlerde olduğu için anjiyoyla kapatılmazmış. Bu yüzden doktorum Manisa'ya geldiği için biz de Manisa'ya geldik. Üniversite hastanesinde ameliyatımı gerçekleştirdiler. Şimdi işte 3 gün yoğun bakımda kaldım, bu kadar. Zaten ben çabucak yorulan bir insan değilim. Ama yorulduğumda da kalbim acıyordu. Bu biraz sıkıntı oluşturuyordu. Bu yüzden de ameliyat ettiler, bu kadar.
Yaklaşık 2 ay önce Manisa'da görev yapmaya başladım. Merve, Bursa'dan bildiğim tanıdığım bir hasta. Ancak geçiş sürecinde olduğum için Bursa'da ameliyat edememiştim. Sonrasında Manisa'ya geleceğimi bildikleri için burada ameliyat olmak istediler. Yaklaşık 2 gün önce Merve'yi koltuk altından küçük bir kesiyle ameliyat ettik. Kalbindeki iki tane deliği kapattık. Sonrasındaki süreç oldukça rahat ve başarılı geçti. Herhangi bir problemimiz yok. Yarın taburculuğunu planlıyoruz. İlk kez minimal invaziv dediğimiz küçük bir kesiyle çocuk kalp ameliyatı gerçekleştirilmiş oldu. Bundan sonra hem daha kompleks hem de daha fazla sayıda ameliyat gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Hayır canım, yok, o kadar değil. Şey yaparsınız.
Ben aylık 1000 lira hayatta vermem.
<laughs> O